Amerika ile Türkiye ilişkilerinde bir türlü kriz bitmiyor. Yeni krizimizde Amerikan Dışişleri Bakanı Pompeo'nun Türkiye'ye yapacağı ziyaret. Amerika Pompeo'nun on gün sürecek Avrupa ve Orta Doğu turuna çıkacağını açıkladı ve bu tur içerisinde Türkiye'de ziyaret edeceğini bildirdi. Ancak burada bir farklılık var. O da ne? Türkiye'ye gelince ne e, Dışişleri Bakanı'yla ne de başka yetkililerle görüşüyor. Sadece Fener Rum Patriği ile görüşecek. Şimdi tabii bu durum çok tartışılmaya başlanınca Amerikan Dışişleri Bakanlığı'ndan üst düzey bir yetkili açıklama yaptı. Dışişleri Bakanı Pompeo'nun Türkiye ziyaretinde sadece Fener Rum Patriği Bartolomos'la görüşeceğini, bunun da nedeninin program sıkışıklığından ve bu ziyaretin dini özgürlüklere odaklı olmasından kaynaklandığını bildirdi. Dışişleri yetkilisi bu programlamayla alakalı bir durum. Bakan Ekümenlik Patrikhane'nin bulunduğu İstanbul'u ziyaret edecek. Programı çok sıkışık. Anladığımız kadarıyla Cumhurbaşkanı ve Dışişleri Bakanı dahil Türk yetkililerin de seyahat programları olduğundan orada olmayacaklar ifadesini kullandı. Tabii bu yani çok ağır bir ifade. Yani Amerikan Dışişleri Bakanı geliyor, Cumhurbaşkanı, Türk Cumhurbaşkanı ve Dışişleri Bakanı eğer onunla görüşmek istiyorsa İstanbul'da olmaları gerekiyormuş. Türkiye'nin başkenti var. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı ve Dışişleri Bakanı'nın bulunacağı yer belli. Yani ben oraya gidiyorum. Oraya gelirlerse işte orada olmadıkları için görüşemeyecek gibi bir şey ki yani hakikaten küstahça bir açıklama Amerika'dan gelen açıklamalar. Bu arada kulislere yaşta başka bir bilgi var. Pompeo Çavuşoğlu'na benimle görüşmek istiyorsan İstanbul'a gel demiş. Çavuşoğlu da kabul etmemiş. Yani bu bilgi resmi olarak doğrulanmasa da kulislerde çokça konuşulan bir konu. Amerikan Dışişleri Bakanı Pompeo'nun bu tavrı Türkiye'de hemen hemen herkesi kızdırdı. Özellikle emekli büyükelçilerden çok tepki geldi, çok sert tepkiler geldi. Dış politika uzmanlarından çok sert tepkiler geldi ve bunun diplomatik nezaketin çok dışında bir tutum olduğu gündeme getirildi, vurgulandı. Nitekim Onur Öymen, emekli büyükelçi Onur Öymen ki dışişlerinin şu anda en kıdemli diplomatlarından birisi, emekli olsa da konuları yakından takip eden bir isim. Pompeo'nun Türkiye ziyaretiyle ilgili olarak A B D Dışişleri Bakanı Pompeo'nun tavrı Türk hükümetini tanımıyorum, istediğim zaman gelir, istediğim kişiyle görüşürüm havasında olduğunu bildirdi ve Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın ekümenlik sıfatını ısrarla kullanmasına dikkat çekti ve buna sessiz kalınmamasını ve gereken tepkinin gösterilmesini istedi. Pompeo'nun Türk yetkililerle resmi görüşme yapacak yüzü olmadığını da kaydeden Öymen şunları söyledi ki çok önemli. Pompeo Türk yetkililerle hangi yüzle görüşecek? Daha kısa süre önce Kıbrıs Rum kesimine gitti. A B D Rumlara silah ambargosunu kaldırdı.
Rum kesiminde askeri eğitim merkezi kurulması, Rum askerlerinin A B D'de eğitilmesi için anlaşma yaptı. Bu anlaşmalar kime karşı? Türkiye'ye karşı düşmanca bir tutum içerisinde. Türkiye'nin Dışişleri Bakanı'ndan randevu isteseydi bile vermemek gerekirdi. Pompeo A B D'de seçimi kaybetmiş bir yönetimin bakanı. Fazla da önemsememek ve önem vermemek lazım. Gidici veda ziyaretine geldi demek yeter. Artık Türkiye'ye karşı eski yönetimin değil yeni yönetimin ne yapacağı düşünülmeli ve ona göre hareket etmeli. Yine uluslararası ilişkiler uzmanlarından Profesör Doktor Hasan Ünal da A B D Dışişleri Bakanı Pompeo'nun tavrını çok sert bir ele, e, şekilde eleştirdi. E, A B D Dışişleri Bakanı Pompeo asgari diplomatik nezaket kurallarına bile uymuyor. Küstahça bir tavır içinde. Pompeo'yu Türkiye'ye sokmamak veya Patrik'le görüşmesini engellemek mutlaka düşünülmeli. Pompeo Türkiye Cumhuriyeti'ni aşağılayan bir tavır içerisinde dedi ve Pompeo'nun bu tutumuna karşı Türkiye kanunlarına göre görev yapan Patrik'in de uyarılması gerektiğini söyledi. Yani diplomatik nezaket kurallarına uymayan Pompeo ile görüşmesini gözden geçirmesini ve bu konuda kendisinin uyarılması gerektiğini belirtti. Bu arada A B D İstanbul Konsolosluğu, çünkü hemen bekleniyordu. Yani net bir tarih verilmese de hemen bir iki gün içinde geleceği düşünülmüştü. A B D İstanbul Konsolosluğu ziyaretin bir hafta ertelendiğini duyurdu. Tabii bu ertelemenin nereye kadar gideceği, ne olacağını bilemiyoruz. Önümüzdeki günlerde gelişmelere bakacağız. Evet, gündemimizdeki bir başka konu da Kıbrıs'la ilgili. Biliyorsunuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin otuz yedinci kuruluş yıl dönümü kutlamaları vardı. Bu kez kutlamaları Cumhurbaşkanı Erdoğan ve M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli birlikte gittiler ve orada törenlere katıldılar. Erdoğan Lefkoşa Atatürk Anıtı özel defterine dikkat çeken bir yazı yazdı ve Atatürk vurgusu yaptı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin otuz yedinci kuruluş yıl dönümünde kardeşlerimizin sevincine ortak olmak üzere huzurunuzdayız. Kardeşlerimizin ve bağımsızlığımızın timsali olan ay yıldızlı bayrağımız, mücahitlerin ve Mehmetçiklerin uğruna canlarını feda ettiği bu topraklarda hamdolsun bugün yan yana gururla dalgalanıyor. Kıbrıs Türk halkı, anavatan Türkiye'nin ve Türk milletinin de güçlü destekleriyle artık çok daha güvenle ve umutla bakıyor. Şehitlerimizin emaneti olan milli davamız Kıbrıs'a sahip çıkmaya devam edeceğiz. Ruhunuz şad olsun diye yazdı. Tabii bu gezinin bir başka kritik yanı daha var. O da bugüne kadar kapalı olan Maraş'la ilgili. Biliyorsunuz K K T C'de Cumhurbaşkanlığı seçimi sırasında, daha doğrusu hemen öncesinde kapalı olan Maraş bölgesinin açılacağı açıklandı ve bununla ilgili harekete geçildi. Ve nitekim bu ziyaret sırasında Erdoğan da biliyorsunuz öncesinde Kapalı Maraş'ta piknik yapacağız demişti. K K T C Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın ev sahipliğinde Erdoğan ve Bahçeli'nin de yer aldığı bir etkinlik oldu Kapalı Maraş'ta. Erdoğan burada yaptığı açıklamada da Taşınmaz Mal Komisyonu'nun da devreye girmesiyle güneyde kimler varsa Taşınmaz Mal Komisyonu'na müracaat etmek suretiyle buradaki malları neredeyse nasılsa bunların hepsini bedelini ödemek suretiyle bir defa Buralar sahiplerini bulur ve sahiplerini de bulduktan sonra bu iş çözüme kavuşur dedi. Yani önümüzdeki dönemde izlenecek yöntem şu: Rumlardan burada malları olanları gel mallarını teslim al, bunları işlet. Ancak bundan sonra bu Maraş bölgesinde K K T C kanunları geçerli olacak ve burada eğer iş yerlerini, otellerini, e, efendim restoranlarını, diğer alışveriş merkezlerini işleteceksen vergini, efendim elektrik, suyunu, bunları hepsini K K T C'ye ödeyeceksin ve e, K K T C devletinin, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin kanunları, yasaları çerçevesinde işlerine devam edeceksin denilecek ve tabii buna e, Rumlardan çok sert tepki var. Ancak Türkiye çok kararlı bir şekilde Maraş'ı da açmayı düşünüyor. Bunun için adımları da attı. Türkiye'den giden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu bölgeyi ziyaret etmesi ile birlikte Maraş'ta yeni bir durum ortaya çıkmış oldu.
C R I TÜRK.